Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün tabii ki de işte sıkıcı oynuyorum. Yeniden devam et, yeniden oynayalım.
Şimdi bu oynayacağım. Ama biraz saçma değil mi bu ya? Herkes bunu saçma diyor ya.
İşte bizim taktiğimiz başka.
Bütün her şeyimizi öldüreceğiz.
Yeniden başlayacağız. Tamam, yeniden başlayamayayım ben. Kural 1. Hazır ya, açık. Tık tık tık. Hocam abartmayın ya. Bu kadar da abartmayın ya hocam, bu ne ya? Pes et. Ben pes edeyim. Pes et. Üçüncü bir daha oynayacağız. Yeniden oyna.
Çılgın, çılgın olsun ya. Çılgın dünyanın en zoru olsun ya. Atla hocam ya. Atla ya. Bir uzaklayın. Vermeyin, ölsün ya bunlar zaten. Bizim işte
sıkıntımız vardı. Bunda. <laughs> Herkes anladı değil mi ya? Yani. Biz bunları ayakta tutarız. Bize bunları ayakta tutar.
Zaten bunların hepsi <laughs> nasıl da bakalım ne geldi. Yavaş kafa vuruşuna karşı zayıf. Vay. Tabii biz de ona son bir karşılık veriyoruz. Bizimkiler biraz mallar ya. <laughs> Kusura bakmayın.
Şöyle bizim de saldırmalarımız var. Sıkıntı yok yani.
Sıkıntımız yok. Bakalım şöyle. İyileştirmelerimizi almalıyız mesela. İyileştirmelerden bayağı almalıyız mesela. Çünkü ölmemeye yapabiliriz.
Yani istediğim zaman basın yani. Sıkıldıkça basacağım çünkü ben burayı ama bu gitgide tabii ki de zorlaşacak arkadaşlar. Bunu ben bölümünü seçeceğim. Adı Zombi Çukuru.
Adı ben bunun Zombi Çukuru. Değil mi? Zombi Çukuru bölüm 1 diyeceğim. Bakalım kaça bu kadar geçeceğiz. Zombi Çukuru.
Ama biraz kasmam lazım. Abi gitgide zaten zorlaşıyor da bu kadar. Abi abartıyoruz biz he. Abi biz abartıyoruz ama. Abi biz abarttık ama. Biz çok abarttık. Yok yok, yeniden başla aga. Yeniden başla, bir dakika kes şunu.
Arkadaşlar şimdi ben tekrar başladım, tamam mı?
Abi öyle bir şey olmaz ki. Her zaman işe geliyor. O yüzden olmaz böyle. Şimdi
Nasıl yapacağız söyleyeyim size.
Bunlardan bir tane bundan.
Tamam. Yani şimdi tabii. Nadraşlasın. Tamam. İki tane yani bunların hepsini
koyalım. Çünkü arkadaşlar ben yani şunlardan da yapacağım. Ben bunlardan bir ordu oluşturacağım. Yani neden bunu yapıyorsun abi? İmkansızdır bunun zombilerin yenmesi. Diyecek misiniz?
Diyeceksiniz. Yani diyeceksiniz yani. Değil mi yani? Demez misiniz?
Ben de zaten o yüzden bunu yapıyorum şu an. Şimdi bana
Yani Sayın Topal diyor ki yani herkes hazır, ben hariç herkes hazır diyor. Bir de hani Kılıçdaroğlu ile ilgili soru soruluyor. İşte sizce doğru bir aday mı?
Onu görmediniz, onu görmediniz. Öyle bir şey
gör yani. Biz öyle bir şey görmedik.
Ama abi bak bu sonlarda ben böyle bir şey olursa
burada kabul etmem yani. Bu arada alsınlar. Tabii
şunu azıcık alacağım çünkü çok fazla olur.
Böyle olsun.
Madencimize de
kız ağlasın yani madencimiz.
Yani madenciler önemli değil.
Önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bizim falan önemli değil. Hadi bakalım.
Ya ben bu bölümün ismine bir şey bak. Zombi çılgınlığı buldum. Zombi çılgınlığı bölüm 1. Bu arada bayağı oldu değil mi ya? Gerçekten neyse olsun. Bu arada böyle. <laughs> Biz ne yapacağız? <laughs> Ama gitgide bunlar zorlaşacak arkadaşlar yani abartmaya da gerek yok çok da. Yani gitgide zorlaşacak yani. Tık atıyorlar ki.
Bitirdik, birinci gece bitti. Tamam. Kolaydı, kolaydı. Zor hiç değildi.
Devam ki ediyoruz ve canlarımız
azıcık azaltıyoruz.
Ondan önce bakalım bu ne işe yarıyordu? Bir dakika sallamayacağız çünkü diyor ki yerin altından çıkar diyor. Bir dakika. Ben okuyayım geleyim. Ha arkadaşlar beklemedik yerlerden çıkar. Vay da fena bu.
Bunlar da bayağı fena. Bunlardan biraz dikkat etmeliyiz. <laughs> Şu da bayağı iyi ya. Sevdim ben onu. Hızlı bitirelim ya. Gece atlayalım ya. Biz de gece atlamak isterim ya. İsterim ya biraz zombi gönderelim. Bunlar ölür tabii de arkadaşlar. Hep gelmesi kötü işte. Bunlar yanıyorlar. Alamıyorum.
Bayağı fenalar bizimkilerle baktığımızda. Biraz hızlı olsun ya. Biz hatayı geçeceğim. Geçelim ya. Beklemediğimiz bir yerden çıkarsa o yüzden kötü olur işte.
He. He.
O da var. Tık diye ben basarım kılıcı.
Kılıç. 3 tane kılıç. Şundan çağırırım buradan bir tane kılıç. Yani.
Halleder. Halleder. Ölür biraz. Yendik oğlum. İkinci gece de kolaydı. Ben biraz böyle yapayım diyeceğim de yeni bölge
gelince veren. Ben yapayım yani. Ya abi 3. gece yani yeni bir şey yok. Herhalde daha çok bir şey olacak. Oğlum bu zombiler can atmayın oğlum. Can atmayın oğlum, bizim de kafamız böyle çatlıyor, merak etmeyin yani. Bizim de böyle kafamız çatlıyor yani. Böyle <laughs> tabii elimle yapıyorum da. Ve bizim de çatlıyor oğlum. Bu arada çok güzel lan bunlar. <laughs> Çılgın dediğimizde abarttılar galiba bunlar da. Tabii çok zor oluyor lan. Oğlum bunlar fena oğlum bu üçüncü gücü lan. Fena lan bunlar.
Ben bir tane daha atarım
diyor. Neden diyorsunuz? Abi bir aydır video atmıyordum. Bir aydır mı? Ne bileyim. <laughs> 7 aydır önceden
video yani videoları daha çok
getirmeye çalışacağım. Yani beni seven arkadaşlar
ama sevmeyen arkadaşlar da var yani.
Bazı getirmek getirmiyor. Ama ben bir şey bilmiyorum ya. <laughs> Yani böyle altına başına. Oğlum bu arada daha bayağı ne? Giymemiş bu sanmış. Tamam bekleyin.
Evet. Geldik. Dördüncü gece. Kapıya bir şey gelecek.
Abi düşündüğüm şey çok fena bir şey. Bunlar yeni artılar da çıkıyor yani.
Sıkıntı yani. Bu arada ben...
Ama bak yeni bir şey gelmiş. Hayır, yavaş menzilli. Yavaş menzilli olması güzel bir şey. Yavaş menzilli olması bayağı güzel bir şey. Biz <laughs> bence madenimi de çoğaltmak istiyoruz. Bu da bayağı da şey oluyor ya. Bu arada şuna basayım.
Bakmaya gerek yok. Bizim zamanımız var.
Şuna da basalım. Benden çok alalım. Aa, o da biçim. Aslında bizim paramız biriksin yani. Belki sonra onlardan da bir şey düşünebiliriz. Hadi kuru var aldık ya. Yeter. Bu kadar yeter.
Şimdi bu kadar yeterli.
Tamam videoyu durdurayım. Evet, dördüncü gece de bitti. Tıkır tıkır bitiriyoruz bak, tıkır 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 bitiriyoruz.
İkincisi çıktı, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bekleyin.
Hadi bakalım.
Hadi koçlarım. Hadi koçlarım.
Oğlum 5. geceye girdi bak. 5. geceye kadar geldik. Ben en çok galiba ona geldim. Yani zaten şey
Yapmıyoruz en iyiliği de göreceğiz hepsini.
Tabii <laughs> kaça kadar olduğunu bilmiyorum da bazı kişileri. Aha geldi. Kral geldi. Vay. Ölürlerin önü. What? Ha vay, hızlı aynen. Vay. Güzel. Oğlum her şeyden geliyor. Biz tıkır tık. Oğlum bir dakika lan. Ana! Bak görüyor musunuz? Bak hatırlıyorsunuz biz buradan almıştık.
Ana madencilerimiz ölüyor. Çekilen.
Ölenler var. Kaybımız var arkadaşlar, kaybımız var. <laughs> Madenci kaybımız var. Ah, aga be. Ama böyle gidiyorsa bu saçmadır ha. Ya bu saçmadır, ben bunu istemem ha. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağda solda videolar var. İzleyin onları. <laughs> Biz bunu grubun ismi neydi ya? Zombi mi yapsak? Zombi. Zombiler savaşçılar. Yok. Zombi. Tamam aynen zombi, hadi görüşürüz.